Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kılıç oyunu 6. bölümüyle karşınızdayım. Şimdiki hedefimiz turnuva modunu oynayacağız şimdi de. Gireyim turnuva moduna. Zorluk. Normal, zor, çılgın. <clears throat> Normal. Avatarını seç. Sword var mı, madenci mi? 120 daha az çıkar, tamam. Sword var. Ben vs Maverick diye birisi. Oha, 25 güç puanı. Ben bunu direkt bizim adama vereyim. Adama, adama. Vallahi adama. Bir de madenciye vererek, okçuya vererek süper donanımlı hiç bilmiyor. Hadi lan, bir de deve vererek süper tonla maxlayak. Hazırım. Yükleniyor. Oh, 2 saat bekleyeceğiz. Heh. %100, %100 komik. Kalanında full okçu basıyorum. Bir sürü ordu bastım. Aha. Av sıçtık. Sıçamamışız. Oley o zaman. <clears throat> Sonsuz, sonsuz asker basıyorum. 26 okçu bir devin iki vuruşta ağzını burnunu kırar vallahi. Lan bu ne lan? Bir dev alt tarafı ya. Bir dev mi? Of, sıçtık. Arkadaşlar, resmi olarak sıçtık. Resmi olarak sıçmış durumdayız. Hadi. Gelmiyor ki bunlar da 2 saat. Oğlum artık full insan sayısı. Benim ne kadar elmasım var? 20 elmas mı? Ben abi şunu istiyorum, bir kırbaç. <clears throat> Adamların götüne vurarak daha hızlı eğitiyormuş. Yani bir de şöyle şaplak işareti var ya. O beni akıldan aldı.
Bir sürü okçu. Ahmet. Lan kaçıyorlar. Tabii kaçarsınız oğlum, böyle ağzınızı burnunuzu kırarız lan bunlarla. <clears throat> Demek bize saldırırsınız ha. O zaman biz de saldırırız lan. Hadi.
Archidons, fire!
Oy, adamlar Archidons fire yaptı ya. Fuck ama. Sıçtılar. Aha anam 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 anam. Lan herkes öldü. Bir bu okçular kaldı. Bir manyak okçular kaldı. Kaçın. Kaçın. Kaçın, okçumuz geberdi. Okçumuz geberdi, kötü. Defin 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 defin. Hadi lan. Bir ok, bu kadar okçuyla bir de öldürürüz lan biz. Ha, başarabiliriz. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Hadi lan savunuruz. Savun. Okçular da bizimkilere yaklaşamıyorlar. Oy. Fena kurtulduk. Fena kurtulduk. 28 tane, hatta 29, hatta neredeyse 30 tane okçu var ya. Bir sürü okçumuz var. 20 tane okçu. İyi. Gelsin okçular. Okçu lazım bize. O devin nasıl ağzını burnunu kırdılar. Lan bizde ordu var lan, sizde mallık var, mallık. Uy, bir sürü okçu var lan. Gelirlerse şu 3 Ahmet, şu 4 Ahmet bebeklerin işini bitirirler. Bunlar. Hadi hadi hadi. Yapabiliriz. Tıkıdıgın.
Heh. Heh. Bas. Bol bol bas. 20 tane, 10 tane Ahmet bastım ya. Hepsi bayağı güçlü ama. Bunlar ne yapmış? Bu ne lan? Dıt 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 dıt. Oğlum bizde sizden daha çok asker var. Bizde lan 47 tane asker var. Tam da ekstreme. Ne oldu lan, saldıracak mı? Yok abi. Madenci telaşı kullandı. İyi de benim madenci telaşı yok ki. Hadi lan sonuncu Ahmet'imi de basıyorum. Bir sürü Ahmet birden birden geliyor. Oğlum bizde ordu var lan. Sizde ne var? Püh. Bu ne lan? Alın size püh. Tüh. Ay ekrana tükürdüm ya. Gelsin son Ahmet. Hadi bakalım. Tıtır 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 tıtır. Hazırız. Hazırız kaptan. Time to get extreme. He lan ne extremesi? Ancak bu extreme. Şuna bak, geberttik lan ordunu 2 dakikada. Zaten bir ordu mordun yoktu ki, bebek ordu. Asla pes etmeyecek misin? Peki yendik ama. Ha bitch. I'm gonna catch you in later. Vay. Evet arkadaşlar, bugün de Nevernick'i yendik ve turnuvanın çeyrek finallerine geçtik. Eğer bölümümü eğer sevdiyseniz like atıp abone olmayı, yanındaki zil tuşunu açmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.